Garip ya. Çok çok algılar çok yanlış. Yani belki hatta biraz da böyle lanse ediliyor. Mesela filmlerde falan borsayla ilgilenenler böyle hep çok zengindir. Şöyledir böyledir, yatlar katlar villalar. Evet, olabilir, olabilir. Buna hiçbir itirazım yok. Yani gerçekten hakkını vererek şu işi yapan her şeye sahip olabilir yani dilediği. Buna katılıyorum ama işin ilk adımı bu değil yani. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. İşin ilk adımı bence tamamen sistemden kendini çıkarmak. Hani iş, iş hayatı sisteminden kendini çıkarmak. Kimseyle muhatap olmadan kendi işini yapabilmek, paranı kazandırabil-, kazanabilmek, hayatını geçindirebilmek. Devamında da zaten hani biraz şanslı da olmak gerekiyor. Açıkçası buna da inanıyorum. Doğru zamanda doğru yerde olmak lazım. Şimdi geçtiğimiz son üç seneki rally. Yeni başlayanlar oradan evet çok kazandı ama o kazandıklarının hepsini de bıraktı. Tecrübeli biri, İbrahim abi hepimizin bildiği, yakaladı ve zaten yeterince tecrübeliydi. Hayatı değişti. Mümkün yani. Ama ilk etapta bence olay o değil. Önemli olan sürdürülebilir kazanmak. Sürdürülebilirlikten kastım da bugün, e, her gün değil yani bu arada. Anlaşıldığını tahmin ediyorum. Bu K P I'lere, kar zarar tablolarına falan minimum üç aylık periyotlarla bakılmalı. Hani normal bir iş hayatında memursan, işçiysen falan hep şey bakarsın ya, aylık. Aylık yaşarsın. Hatta genç, daha genç çocuklar, çıraklar haftalık yaşarlar. Bilançolarını, e, kendi kasalarını haftalık yönetirler. İşte ne bileyim, e, işçiler aylık yönetirler. Traderlar bana kalırsa çeyreklik, minimum çeyreklik ya da altı aylık. Hatta yapabiliyorlarsa yıllık yönetmeleri lazım bütçelerini. Ya on bir ay kaybedip on ikinci ay o ayın, o senenin bütün zararlarını enflasyon ve dolar bazlı olarak söylüyorum, silebilir, üstüne kârı geçebilir ve iki bin, iki bin yirmi dört trading kasanı büyütebilirsin. Her şey tek bir trende bakar yani. Bu trade ederken şu kafaya giriyor insan. Aylık buradan işte on iki bin lira kazanmalıyım, on beş bin lira kazanmalıyım. Veya artık be-, kendi beklentin neyse. Bunu yapmak için de olmadık yerlerde kendini işlem açmak zorunda hissediyorsun. Çünkü o işlemi açmazsan para kazanamayacaksın. Para kazanman için işlem açman gerekiyor. Yani bunların hepsi birbiriyle ilintili. Seni yanlış adım atmaya çok zorluyor. Hani benim de full time trade'e geçmeme sebeplerimden bir tanesi o. Şu an açık olan pozisyon işte bakın burada nerede? sekiz bin üç yüzde almışım. Tam olarak şu, hadi şurada satayım yani. Bu bana yaklaşık iki bin lira falan bir para kazandıracak. Ben günlük çalıştığım yerde, e, düzenli tam zamanlı işimde günlük bazda bu kadar kazanmıyorum. Ha, ben bunun gazına gelip bıraksam ama Böyle olmayabilir. İşte bunlar üzerine iyi düşünülmesi gereken şeyler. Doğru karar verilmesi gereken şeyler. Hatta mümkünse ek gelir olması lazım bir yerde. Mesela insanlar eğitimin ücretli olmasına çok karşı çıkıyorlar. Bazı insanlar e, doğru bulmuyorlar bunu ama şimdi sen tam zamanlı bir işlemciysen, tam zamanlı bir tradersan ek gelirinin olması lazım. Hani bunu nereden yapabilirsin? İşte sosyal medyadan yapabilirsin, eğitim aracılığıyla yapabilirsin, bilgini satabilirsin. İşte ne bileyim YouTube'dan, Twitch'ten falan yapabilirsin. Belki e, bunu şeyler çok fazla yapıyorlar. Bizde çok yok da yabancı traderlar veya yabancı bu tarz tam zamanlı çalışan insanlar işte tişörtünü üretiyor, satıyor, kupa yapıyor, satıyor. İşte çorap satan gördüm yani. Bir yerden sana düzenli en azından faturalarını ödeyecek kadar bir gelir geliyor olması lazım ki kafan rahat bir şekilde trade edebilesin. Çünkü dedim ya farklı yan gelirlerin olmalı, ekstra bir şeyler gelmeye devam etmeli. İşte e, örneğin e, kira geliri olabilir, ev alabilirsin, işte ne bileyim faize yatırabilirsin. Farklı farklı yöntemleri var bunun, Eurobond vesaire vesaire. Bunu çok çok iyi bildiğim şeyler değil. E, sistemden parayı trade ederek çıkar, e, kazandığın parayı dışarı çıkartıp kendine ekstra bir gelir kaynağı yaratır, yaratarak e, üzerindeki baskıyı da hafifletebiliyorsun bu şekilde. Sistemden para çıkarmak zorundasın. Çıkarmazsan sistem onu öğütüyor ya. Bu da full time trader olmanın gerekliliklerinden bir tanesi zaten. Hani mecburen çıkarmak zorundasın. Harun, ne kadarlık bir sermaye ile girmek lazım? O da bence çok kişisel bir şey. Şimdi sen şunu söylüyor olabilirsin. Ya ben sabah her gün yedide kalkıyorum. O kadar yola gidiyorum. İşte e, orada üstlerimle uğraşıyorum. Patronumla uğraşıyorum. Yöneticimle uğraşıyorum. Akşam kalkıyorum, eve geliyorum. Elime geçen para aylık on bir bin on iki bin lira. Yani lanet olsun böyle düzene. Ben e, on bin liraya fitim. Aylık on bin lira gelir bana yeter diyorsan ona göre bir şey değişir. Ama şunu da diyorsan e, ben e, trade ederken hem kendimi geçindirmek istiyorum, hem bunun yanında güzel arabalara binmek istiyorum, hem dışarı çıkmak istiyorum, işte güzel kazanmak istiyorum. Ona göre bir sermaye gerekir. Minimum tutarla e, daha dün hesapladım, iki yüz seksen bin lirayla üç yüz bin lira civarında bir parayla gün içi işlem yapılarak asgari ücret düzeyinde bir gelir elde edilebilir. Hani bunu da şunu söylüyorsan, yani lanet olsun böyle yöneticiye, Allah kahretsin falan falan, mutsuzsan yaptığın işte bunu yapabilirsin. Yani senin bir yerlerden gelir elde ediyor olman lazım, tamam mı? Ve düzenli gelir elde ediyor olman lazım. Bu gelirin ne kadar olduğu çok önemli değil. Senin aylık on bin liraya ihtiyacın varsa bunun iki bin lirasını atıyorum <clears throat> Udemy'den kazanırsın. iki bin lirasına eğitim verirsin. İşte iki bin lirasına tişört satarsın falan falan. Ama o on bin lirayı minimum senin geçineceğin parayı bir şekilde bir yerlerden kazanıyor olman lazım ki stratejini bozmadan, e, yaptığın işi çarpıtmadan doğru düzgün sürdürebilesin. Diğer türlü o parayı kazanma zorunluluğu hissettiğin zaman yapamıyorsun, patlıyorsun yani. Dediğin kesinlikle çok doğru. Benim de zaten şu an e, bu işi full time yapmama sebebim bu. Ha, böyle şeyden bahsedilmez ama kabaca bahsedeyim. Ben şu an part time olarak yaptığım trading'den, hatta part time'ın hobisi olarak yaptığım scalp'tan kendi iş yerimde kazandığımdan fazla kazanıyorum. Ama yine de full time sadece ben bunu yapacağım diyemem yani, diyemiyorum. Benim bunu diyebilmem için ek gelir elde ediyor olmam lazım. Bu Twitch'ten olur, YouTube'dan olur, eğitim olur, koçluk olur, bilmem ne olur. Ne bileyim yani nasıl yapabiliyorsan. İstersen çorap sat yani ne yap, ne yap, nasıl yapıyorsan. Farklı gelir kaynaklarının olması lazım. Yani örneğin şunu yapabilmek çok mümkün gibi geliyor bana. Ee, şimdi şu an ev fiyatları uçtu gitti yani ama öyle olmadığını farz edelim bir an için. İki tane evin olsa mesela o onar bin liradan kira, kirada olsa aylık yirmi bin lira senin kira gelirin sabit olsa. İşte borsa içinde atıyorum yani bunu tamamen iki yüz bin lira, üç yüz bin lira bir sermayen olsa. Emin ol bir milyon sermaye ile fakat ek gelirinin olmadığı bir senaryoya göre çok daha fazla kazanırsın. Kafan rahat olduğu için. Diğer türlü ilk senaryoda biliyorsun ki okey ben bu ay trade'den para kazanamadım. Benim sistemime uygun bir setup ortaya çıkmadı, oluşmadı. O yüzden ben almadım, satmadım ve para kazanamadım. Ama şunu biliyorum ki e, ayın günü, kira günü geldiği zaman benim hesabıma yirmi bin lira geçecek. Ben faturalarımı oradan yatıracağım, karnımı oradan doyuracağım, işte ne bileyim yapmam gereken şeyleri oradan yapacağım. Bunu biliyorsun. Diğer türlü herhangi bir sabit gelirin yok ama bir milyon sermayen var. Bu sefer eritirsin ki onu ayda yirmi bin çekersin. Bir yandan işlem yapmak zorunda hissedersin. O çektiğin yirmi bin lirayı yerine geri koyabilmek için olmayacak işlemlere girersin. Bu sefer stop olduğun için bir on bin lira, yirmi bin lira oradan kaybedersin. Evet, o da oluyor. Doğru. Zaten bugün yaşadığım, e, bugün long pozisyonunda yaşadığım şey oydu. Higher low kırılsın. Kırılımı bekleyeyim. E, altında kapatırsa pozisyonu salayım dedim. O mum işte beş dakikalıkta izliyordum o an. E, neredeyse tüm günün, günün tüm karını neredeyse aldı sildi.
Eğer ben bunu full time trader olarak, hayatını buradan geçindiren biri olarak ya, e, yaşıyor olsaydım kafayı yerdim, anladın mı? Çıldırdım, lanet olsun bilmem ne söverdim yani. Ama şu an hiç umurumda değil. Boş ver. Ne kadar kazandım? Atıyorum beş yüz lira kazandım. Gerçek rakam bu değil. beş yüz lira kazandım atıyorum. Şu kafada bakıyorum. E zaten scalp benim işim değil ki yani. Sabah başladığımda beş yüz liram var mıydı? Yoktu. Tamam, artık var. Ama bu işi full time yapıyor olsan, çoluğunu çocuğunu kendini buradan geçindirip faturalarını buradan ödüyor, ev taksidini buradan ödüyor olsan o, o iş öyle olmaz. Onu kaldıramam zaten. En azından şu an. Bunun farkında olduğum için full time trade etmek yerine e, part time yapıyorum bu işi. Yani çok daha mantıklı. Zaten pozisyon büyüklüğü de çok büyük e, anahtar kavramlardan bir tanesi ya. Kesinlikle yani. Bak mesela ben e, Twitter'dan takipleştiklerimiz, takip edenler falan var mıdır bilmiyorum ama e, şu, e, geçenlerde pokerle alakalı bir şey attım. Kendimce bir çıkarımdı. Poker bana kalırsa full time poker player olmakla, yani profesyonel poker oyuncusu olmakla full time trader olmak kavramsal olarak birbirine inanılmaz benziyor. Şimdi adamlar orada şu şekilde yapıyorlar. Turnuva oynayanlardan bahsedeceğim ben sadece şu an. Şimdi turnuva oynayanlar, atıyorum bir turnuvaya katılmak için elli dolarlık bir ücret gerekiyor, tamam mı? Senin o katılmak için ödediğin ücrete buy-in deniliyor. Giriş parası gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, senin pozisyon büyüklüğünü öyle bir ayarlıyor ki adamlar. Bir tane elli, elli dolar buy-in'li, bir tane işte bin yüz dolar buy-in'li, bir tane on beş dolar buy-in'li falan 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 böyle sekiz dokuz masada oynayarak risklerini dağıtıyorlar. Adam şunu yapmıyor yani. Benim <coughs> benim toplamda beş bin dolar param var, atıyorum bunu. Ee, gideyim beş bin doları tek bir turnuvaya gömeyim gibi bir şey yapmıyorlar yani. Bu riski dağıtıyorlar. Bizim de kendimiz trader olarak bunu yapabiliyor olmamız çok önemli. Ben bu sistemi, bu mantığı açıkçası poker oyuncularından çözdüm. Şimdi benim atıyorum elli bin liram var diye gidip bunun hepsini şey yapamam. Ee, çok beğendiğim bir pozisyona gömemem yani. Bunu dağıtmam lazım. Ya her sistem her piyasada çalışmaz, tamam mı? Benim YouTube'da anlattığım sistem geçen sene mahvetti piyasayı. Yani harikaydı. bir nokta iki profit faktörü, bak şu an harika diyorum. Algoritma olması koşuluyla. Ama benim üç nokta altı mıydı neydi profit faktörüm ve yalnız manuel olaraktı yani bu. Ama bu sene alakası yok. iki bin yirmi üçte var ya, alakası yok.
Sadece işte doğru zamanın geldiğini, hani ben sana Serhat adına cevap vermeyeyim ama kendi fikrimi söyleyeyim Deniz. Doğru zamanın geldiğini de e, bu şekilde anlıyorsun. Senin üç nokta altı olan profit faktörün işte e, onda beş olan win rate'in, win lose rate'in bir bakıyorsun azalmaya başlıyor. Yani e, affedersiniz ama böyle götüm götüm düşmeye başlıyor, tamam mı? O noktada anlıyorsun, ha diyorsun bak bir şeyler farklılaşmaya başladı, benim sistemim artık para etmiyor. Sen normalde kasanın e, toplam kasanın yüzde beşini riske ederek açtığın pozisyon büyüklüklerini öyle durumlarda işte yüzde dörde düşüyorsun. Bakıyorsun hala kötü gidiyor, yüzde üçe düşüyorsun. Bakıyorsun hala kötü gidiyor, yüzde bire düşüyorsun falan. Ee, bir yerden sonra da senin win rate'in artmaya başlıyor. Bakıyorsun ki senin setup'ın işte single line mesela çalışıyor, tamam mı? Aldığın breakout'ta tak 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 yükseliyor gidiyor falan yani. İşte bunu da gördüğün zaman tekrardan pozisyon büyüklüğünü arttırmaya başlıyorsun. Evet ve tam olarak öyle. Bu bir yerden sonra da gut feeling'e dönüşüyor. Hani içgüdüsel bir hale gelmeye başlıyor. İçgüdüsel hale gelene kadar da Excel'den veya kendi işlem sonuçlarını, işlem raporlarını takip ettiğin yerden bunun farkına bir yerden sonra varıyorsun. Mesela iki bin yirmi üç yılı için kendime yönelik en büyük eleştirim benim şu, e, ben bunu çok geç fark ettim. Yani benim bunu fark ettiğim dönem, e, Haziran'a falan tekabül ediyor yani. İlk altı ay ben de o testerede doğrandım. Pozisyon büyüklüğünü düşürmedim yani. Sabit pozisyon büyüklüğüyle işlem yapmaya devam ettim. Doğradı, doğradı, doğradı. Sonra bu Temmuz-Ağustos arası mıydı neydi? Sağlam küçük bir rally olmuştu ama sağlam bir rally olmuştu. Orada mesela, e, VİOP sayesinde bunu spot piyasada yapabilmem mümkün değildi. VİOP sayesinde iki bin yirmi üçü kurtardım. E, şu anda da mesela yine düşüş var. Ne yapabilirim? Ya, e, İbrahim abinin söylemiyle Serhat'ın hatırlattığı şekilde top çevirebilirim. Ya da short yönlü işlem yapabilirim. Ya birazcık şey işte ya pokere var ya ben bayılıyorum, bayıldım yani. Hani kumarından ziyade şöyle, e, kumar kısmını bir kenara bırakın da mindset olarak, zihin seti olarak senin eline iki tane kart veriliyor ya başta. Bakıyorsun elinde asas var, oyna amına. Ama bakıyorsun senin eline yedi iki offsuit gelmiş yani. Buradan bir şey çıkmaz ki yani. Oynama, boş ver, pas, geç. Pas geçebilmeyi bilmek gerekiyor. Trading'de de pas diyebilmeyi bilmek gerekiyor yani. Bu arada izlemenin en iyi öğretici yol olduğuna ben de katılıyorum. Yani trading'de bunu kimseden benim izleyebilme şansım yoktu. Hatta sanıyorum sizin de şansınız yoktu. Çünkü bunu kimse yapmıyordu.
Hani bak mesela şu an Twitter'da bu burayı kırdı, bunu buradan al. İşte bu böyle olursa böyle olur. Şu hareketlenme, hareketli ortalama şöyle kullanılır. İşte bu bilmem ne böyle olur. Bunu Twitter'dan herkes yazıyor, tamam mı? Herkes. Herkes yazıyor yani. Şu an herkes analist. Ama ben ilk e, başladığım zamanlarda bunu izlediğim kişilerin o tuşa basışını, bastığı andaki yüz ifadesini, sattığı andaki yüz ifadesini, kar aldığındaki yüz ifadesini, zarar kestiğindeki halini, tavrını görmeyi çok isterdim yani. Ve ben kendim yeni başladığım zaman bulamadığım şeyleri aslında Twitter'da yapıyorum. Mesela strateji paylaşma. Herkes anlatıyor. Şu şöyle, bu böyle, bu, bu böyle olur, bilmem ne olur, bu böyle olursa bilmem ne falan. Siktir et yani, bunları geç, tamam mı? Adamlar strateji kuramıyor ki, sen kalkmışsın elli tane bilmem ne anlat, teknik gerekçe anlatıyorsun. O adamın ona ihtiyacı yok. Adamın ihtiyacı olan tek şey bir tane teknik gerekçeyle veya bilemedin iki teknik gerekçeyle sürdürülebilir için olarak bu işi nasıl yapacak? Pozisyonunu nasıl boyutlandıracak, ayarlayacak? Yani anladın mı? Benim şu an YouTube'da var olan videolarımın hepsi de bu. Bak kardeş, sen bunu bunu yapacaksın. Bunu bunu böyle yap. Mantığı da bu. Senin bilmen gereken şey bu. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani canlı yayınlarda da yapmak istediğim şey o.